Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Yakışıklı oyuncu Can Yaman'dan yeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Bildiğimiz gibi yakışıklı oyuncu İtalya'da yaşıyor. İtalya'da günü günden hayranları artan Can Yaman artık sokakta yürürken bile herkes tarafından tanınıyor İtalya'da. İtalya'da bazı büyük anlaşmalar yapan Can Yaman kendi parfüm markasını da çıkardı. Onun yanı sıra bazı anlaşmalar da yaptı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.